Gelip geçici bir dünyadayız. Yani yolcuyuz, geliyoruz ve geçiyoruz. Bize ait değil hiçbir şey. Yani neyin kavgası, neyi paylaşamıyoruz? Fazla ciddiye almayın bu hayatı. Bir gün her şey fotoğraflarda kalacak.
Ne diyordu şair? Burası dünya, ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarlaydı, ekip biçip gidecektik. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan, tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti.
Doğrusu tam olarak şöylesi bir durum. Nefes almaya utanıyor insan. Uyku uyumaya utanıyor insan. Yediğimiz kursağımızda, canlarımız o beton yığınlarının arasında sıkıştıkça bizim de burada kalbimiz sıkışıyor. Şairin dediği gibi memleket isterim ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Tam da bugün tam da böyle bir memleket isteme hakkımızı kullanıyoruz.